Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün köye gidiyoruz ama maalesef Ömer Asaf gibi yok. Bu sefer küçük kuzenimiz Yusuf var. Onunla birlikte oyun falan oynayacağız. Ya da benim kolum iyileşti böyle. Bu elimde.
Evet, Ravza'nın kolu iyileşti. Ve bu köyümüzde Ömer Asaf Ahmet Yusuf kuzenimiz yok. Küçük Yusuf kuzenimiz var.
Evet, onunla böyle oyunlar falan oynayacağız.
O zaman yolculuğumuz başlasın.
Evet.
Tabii ki yolda ne dinliyoruz? Manifest. Bu aralar favorimiz.
Zamansızlık git başla, söndürmedi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsa.
Merhaba. Yusuf'umuz geldi.
Şimdi güzel bir köy kahvaltısı yapacağız. Arkadaşlar havamızı kurduk. Şimdi güzelce sallanacağız. Evet.
Siz ne yapıyorsunuz?
Dışarıda biraz havalanmak oynayacağız.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz?
Biz şimdi bir oyun oynuyoruz. Sıra sıra mavi dedim. Onlar da mavi olarak mavi renkte olan bir şey söyleyecek. Ama genel olarak mesela tişört
Bir şey örnek veriyorlar.
Ben gökyüzü dedim, Yusuf da
diyemezler.
O zaman ben söyleyeyim, tamam mı?
yaban mersin.
İlk kim cevap verirse o kazansın. Tamam mı? Yeşil.
Çimen! Çimen! Ben dedim.
Kime? Hepiniz kazandınız ama Hafsa ilk söylediği için Hafsa kazandı. Peki bir tane daha bir şey soruyorum. Hazır mısın Hafsa?
Evet.
Güneş.
Sarı.
<laughs> Aferin size.
Ya güneş değil ki, sarı diyecek.
Evet, şaşırtmaca yaptım.
Hem oradaki şey de olabilir. Yukarıdaki.
Ya bu çok çocukça bir oyun değil mi? Yusuf'a mı ayak uyduruyorsunuz? Tamam, hadi siz devam edin o zaman.
Şimdi saklambaç zamanı.
Evet, kim ebe olacak?
Allah! Hayır, taş kağıt makas.
Hadi Hafsa, en büyük sensin.
Taş kağıt makas.
En büyük sensin, sen ebe ol.
Dur. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben ebe değilim.
Gel Yusuf.
Hafsa, bence sen ebe olmalıydın.
Yusuf.
Hayır.
Yusuf gel bana.
En büyük olarak.
Taş. Hadi gel. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen de makas yaptın, ben de tekrar.
Hayır, tekrar.
Taş, kağıt, makas.
Ravza ebe. Ve Ravza günün ebesi oldu.
Yusuf farklı yerler saklamamız lazım, tamam mı?
Hadi sayıyorum.
Elimi tutma.
Say bakalım.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 10, 29, 30. Şuradan bayağı ses geldi.
Yusuf'un nereye gitti hiç belli olmadı. Ravza gitmişken suyu da aç.
Tabii.
Acaba Yusuf nerede? Orada yok mu? Allah Allah. Ne kim ebe?
Ben ebeyim.
Ha, dışından say, biz de duyalım.
7, 8, 9, 10.
Git buradan.
Ravza.
Ravza kendine kaçış planı yap, tamam.
Orada biri var. Ravza.
Ya abi ya.
Ya anne senden gördü ya.
<laughs> Ya ben küçücük kadınım, beni nasıl gördü anlamadım ya.
Sen niye benimle geliyorsun?
Hiç anlamadım inan ki Ravza.
Sen geliyorsun.
Ravza abi ben de saklanıyorum, tamam mı? Bu sefer ben de saklanacağım.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben de gidip saklanıyorum. Bakalım beni bulabilecek mi Ravza? Dışarı çıkmak yasak. Şu araya gireceğim. Sadece ben kaldım.
Babanın arkasından söyledim. Yalan söylemeyin. Ya evin içine girmek yok bu arada. Evin içine girmiş sanki.
Merhaba. <laughs> Ben sobelemeye gidiyorum. Sobe sobe sobe.
Abla ben de ben oradan beni.
İşte böyle saklanılır, gördünüz mü canım?
Ver ben kameraya. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz bitti. Şimdi sarıya bakmaya gidiyoruz.
Evet, sarıyı hatırladınız mı? Ömer Gül'le köy vlogumuzda da sarı vardı.
Adem amca.
Seni görünce daha da şey yaptım. Abla gel de sev.
Ay şöyle
Ödüm patladı. Yapma. Yusuf oraya onunla girme. Skuterını bırak da gir. Oraya giremezsin. Aa, hapşırdı.
Akıllı sarı.
Bu kız bu arada. Sarı kız da.
Evet, sarı kız.
Biz ona sarı.
Sarı kızımız burada.
Sarı hiç havladı mı? Havlıyor ya.
Evet, havlıyor. Yani köpek ya, havlar tabii ki. Su sen sevecek misin?
Ben seveceğim. Ama beni görünce korkuyor.
Gel bakalım sen. Yok yok, korkma.
Korkmuyor. Ya
Burada da horozlarımız, tavuklarımız falan var.
Hadi gidin artık ne yapıyoruz?
Arkadaşlar hava sıcak mı?
Ne? Hava sıcak.
Hava sıcak mı?
Sıcak.
Yusuf git oraya.
Serinlemek ister misiniz?
Evet.
Yusuf? Serinlemek ister misin Yusuf? Hadi bakalım. Teyzesi hortumla su tutuyor. Güzel oldu mu? Yalnız su çok şiddetli akıyor. <laughs> Bence yeter. Bence yeter.
Anca vereyim.
Arkadaşlar hortumla su savaşı mı olur ya? Ravza üşüdün mü?
Üşümedim.
Size tabanca verelim mi? Su tabancası.
Az önce hortum açtım bunları.
Evet, şimdi
İyice mi bir gıdım gelmedi abla.
teyzelere su tabancası verecek. Su tabancasıyla su savaşı. Başladı mı su savaşı?
Bana sıkmayın. <laughs> Hey hey, suratına sıkma. Suratına sıkma. Bana sıkmayın. <laughs> Ay, ya biraz yavaş sıkın, o silahlar çok şey yapıyor, tazikli sıkıyor.
Biz üçümüz takımız.
Hafsa gazi oldu. <laughs> Oo, oo, canım okudu onu. <laughs> Bana da sıktı.
Kulağıma gelmesin.
Bak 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 bak, Yusuf'a bak, nişan almış.
Suyu dolduralım, su dolduralım.
Aynen.
Nişan almış Yusuf. Ne oldu? Çok mu ıslandın? Teyzeciğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kızlar sudan çıkmış balığa döndü. <laughs> Ravza, neden arkama saklanıyorsun?
Bu su savaşı, bitkileri sulamak değil ki.
Yalnız o silah çok fazla sıkıyor ya.
Ya.
Çok tazik. Yalnız o değil de ben de sırılsıklam oldum.
Yusuf sana sıkmıyoruz ya. O zaman
Yusuf. Yusuf sakın.
Güneş.
Sulu oyunların sonu böyle oluyor değil mi?
Çok değişik bir boyama yapıyoruz. Deniz kabuklarını boyayacağız.
Evet, benim bu deniz kabuğum aşırı güzel oldu.
Benimki de. Benimki hepsi de iğrenç.
İğrenç mi?
Evet.
Şimdi ben üçüncüye geçiyorum. Bir tane minik boyamak istiyorum.
Ben gün batımı yapıyorum.
Ben bunu boyayacağım.
Ben üçüncüye geçtim bile. 1, 2, 3, 4. 4 tane yaptım ben.
Bu boyadığımız deniz kabuklar bizim olabilir mi? Tabii ki sizin olabilir.
Bunlar da benim.
Arkadaşlar yavru kedi mi buldunuz?
Evet. Var yanında.
Aa, evet hatırladım.
Bu benim kedim. Bu benim kedim. Öbürü de ablamın kedisiydi.
Hafsa elini çek de görünsün.
İkizdi.
Merhaba.
Üçüncü kedi de benim kedim.
Evet.
Sevebilir miyim?
Hayır.
Lütfen. Gel bakalım.
Anne hayır yapma anne, o yavru değil artık.
Lütfen. Hayır. Tamam. Yine böyle bakalım. Büyümüş mü?
Anne kaçmasın.
Çok güzel büyümüş bu değil mi?
Hatta.
Peki buna yiyecek verdiniz mi?
Anne süt verir misin?
Süt verelim dur. Çocuklar kediye süt bulamadım ama ne buldum biliyor musunuz? Sucuk içi. Kedi bu sucuk içine bayılır.
Getir.
Kediler sucuğa bayılır ama onun kabına koyalım. Hadi getirin. Yiyor mu?
Yiyor.
Yani kedinin en bayıldığı şey sucuktur zaten. Bayılır sucuğa, biz de sucuk içi verdik. Yusuf?
Bu iyice uyuyacak.
Yiyecek yiyecek büyüyecek mi?
Bu kaç yaşında acaba?
Bu bence 4 aylık falandır.
Bir falandır. Ne?
5 yok ya da 2 yaşındadır. 2.
Yok yok, 2 yaşında kocaman kedi olur. Baksana şu an çok mutlu.
Aynen.
Çiğnemeden yutuyor.
Bence bu 3 aylık ya da 2 aylık filandır. Hemen yese ben geri alayım.
Aa, arı da geldi. Sucuğun kokusuna arı geldi. Ay, ne yapacağız? Kedi arıdan korkar mı acaba?
Korkmaz, onu yer hatta.
Benim elime geldi.
Ana.
Hadi arı sucuğa konarsa ve kedi o arıyı yerse ne olur?
Karnına batar. Ya ağzına iğnesi batarsa yemez.
Evet, arılar kedileri de sokuyor. Durun siz müdahale etmeyin, o kendini koruyordur illaki. Yani annesi öğretmiştir kendini korumayı, değil mi? Vanil kaçtı mı? Biraz elini tırmalamasın, dikkat et. Ya işte kediler nankör olur dedikleri bu ya. Karnı doydu, anında kaçtı gitti. Vanil, hiç bu yaptığın doğru mu? Hadi gel bakalım.
Gel gel dön.
Ne yapıyorsunuz?
Köle oynuyor. Bak.
Körebe. <laughs>
Ben şunları alıp atayım.
Çocuklar.
Yok baban atıyor.
Kurbağa.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Bence
Akşam sohbeti mi?
Yusuf.
Hayır, kurbağa öyle olmaz bayılır.
Ben yine yaptım.
Bak, akşam sohbetine bayılırız.
O ne?
Evet, hiç görünmüyorsun.
Bir fotoğraf var ama o kadar korkunç.
Uzatacağız, şuraya alacağız.
Adamın alnı ateş gibi. Adamın anne böyle tutuyor, adam alnını kıpkırmızı.
Kızların kedisi gece gelmiş. Yalnız gece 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 çok korkunç görünüyor. <laughs> Ravza, kedin gelmiş ama çok korkunç görünüyor.
Aha geliyor.
Geliyor mu? Ay çok korkunç görünüyor. Gel. Gel.
Arkadaşlar akşam yemeği yemediğimiz için gece gece mangal yiyor.
<laughs> Evet, kızlar gece gece mangal yiyorlar. Gece de gece gece yemek yiyor. Aa, bir daha geldi. Ay, bunlar az önce dövüşmüşlerdi. Bak şimdi. Ortam çok gergin.
Evet arkadaşlar, biz köyümüzde kaldık. Böyle bu sefer halı falan yıkayacağız.
Evet, bugün köyde uyandınız değil mi? Gece tam 12'ye kadar çocuklar oturdu. Gece hatta mangal falan yediler.
Yusuf dayanamadı, koltuklara yapıştırdı.
<laughs> Yusuf bayıldı resmen, bayıldı.
Aynen bayıldı.
Peki sabahkın köy işlerine bakalım. Dede bahçemizi suluyor. Anneanne bütün gece sanki hiç uyumamış, hep kış hazırlığı yapmış gibi devam ediyor hazırlıklarına. Ve biz de ne yapıyoruz?
O tabakta oturuyoruz.
Hamakta sallıyorsunuz. Hadi doğa keşfine çıkalım.
Evet.
Bahçede neler var bakalım hadi. Belki yiyecek bir şey buluruz.
Evet, hadi gel.
Aa çocuklar burası domates.
Şey büyümüş.
Ne? Ne ekmiştiniz buraya?
Buraya kavun.
Kavun mu ektiniz?
Evet, kavun büyüyor.
O kavun değil kızım, o semizotu.
Anne biz... Hayır bak kavun oluyor bak.
Ama kavun öyle olmaz, ben biliyorum.
İyi de anne biz buraya gittik.
Hadi gelin bakalım neler var. Burada domates var. Acaba kırmızı bir domates var mı?
Nerede bak böyle.
Şurada, yalnız şurada arılar var. Arılara çok yaklaşmayın. Of, inanmıyorum. Hiç kırmızı domates yok.
Anne bize hediye ver.
Ya bu elma ağacı elma yok.
Ben bir yerde domates olur.
Bu şeftali ağacı şeftali yok. Yusuf bahçede hiçbir şey yok.
Var. Alta bak.
Ne var? Var mı? Biraz heyecan yaşamak ister misiniz?
Hayır. İstemeyiz.
Hadi arılara bakalım.
Hayır.
Buradan gidelim. Bizi tehdit olarak görüp sokabilirler. Vurup yiyebiliriz. Aa üzüm var. Üzüm var. Üzüm olmamış. Ve arkadaşlar doğa keşfimiz burada bitmiş bulunmakta. Bahçede yiyecek hiçbir şey bulamadık.
Üzümler var.
Bakın şimdi tavuklara ne yapıyorum. Cüt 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 cüt. <laughs> Çıldırıyorlar. Yeni yemek attım sanıyorlar.
Bunlar da aç herhalde.
Bunlar hep aç zaten. Bunlar hep sürekli bir şey yiyorlar.
Anne bu horozlar. Ve halı yıkama zamanı.
Evet çocuklar, 6 tane halı var. Hepsini yıkayın, tamam mı?
Hayır.
<laughs>
Biz halı yıkamayı çok severiz.
Gelin. Gerekli malzemeler.
Üç çocuk, su ve sabun.
Evet ve bu da, bu nedir?
Ve fırça.
O soğan. Soğan filesi.
Fırça. Fırça.
Bununla süreceğiz.
Bak ne kadar da öğrendim.
Vay, çok güzel yıkıyorsunuz. Aferin size. <laughs>
Bana bak.
<laughs>
Ben istemiyorum. Hayır abi.
Köpürt köpürt köpürtün güzel.
Halımızı yıkadık şimdi. Çok kirliyiz.
Sırılsıklam ve köpüklüler, şimdi bıcı bıcı zamanı.
Evet, temizlendi.
Hadi bakalım. Bir sürpriz hazırladık.
Teşekkürler.
Biraz abur cubur saati. O içecekler de su değil.
Ha, evet, hayır bu benim.
<laughs> Evet, o ice tea, renksiz.
Bu ice de bu su değil.
Çok yoruldunuz mu halı yıkarken? Güzel bıcı bıcılarını yaptılar.
Ama ben o kadar da değil. Ter falan atmadım.
Ama kötüydü değil mi? Böyle deterjanlı yapış yapış su, her taraf kırış kırış.
Yok be.
Eğlenceli miydi?
Yani.
Ya ben onun içindeki soğanları hiç sevmedim. Soğan kabuklarını.
<laughs> Size afiyet olsun, iyi dinlenmeler.
Yoksa biz temiz.
Ravza, bak ne buldum.
Aa, domates mi buldun?
Evet. Bu sene bahçemizde hiçbir şey yok ama biraz domates bulmayı başardım. Ya bakalım güzel mi?
Güzelmiş.
Lezzetli değil mi?
Ama çok su değil.
Evet. Hadi bunları yıkayalım. Sen güzelce ye bunları, kimseye göstermeyelim, tamam mı? Zaten çok az var, kimse görmesin. <laughs> Hayır Hafsa sakın. Hafsa sakın. <laughs> Hafsa sakın. Hafsa domates yer misin?
Hayır ben sevmiyorum.
Hafsa hayatta yemez domates. O salatalıkçı. Arkadaşlar şimdi böyle bir oyunumuz var. Bu top ve burada kalkanlar var. Yusuf kalkan diyor. Topu atıyorum ve böyle tutacaksın, tamam mı? Bak. Evet.
Hadi anne at.
Atıyorum, tamam mı? Bir sana bir sana. Bakalım kim daha çok tutacak.
İlk bana at.
Atıyorum. 1, 2, 3. Oo, tuttu. Ravza sana geliyor. <laughs>
At. At.
Tutamadı. Bence bu oyun başka türlü oynanıyor ya.
Bence de.
Bunu bir sorsaydık keşke bu nasıl oynanıyor diye. Bilen birine. <laughs> Yok olmuyor.
Hadi bak.
Siz atın, ben tutayım, getir. Bu sefer de öyle olsun hadi.
Tamam. Ver kamera bana. Hayır.
Ben de oynayacağım.
Yok şöyle. Bak ben böyle tutacağım, tamam mı? Az geriye git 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 git.
Şöyle mi?
Yok öyle atma, böyle dik at. Hop. Tuttum. <laughs>
Ben de.
Bence çok eğlenceli ya ve daha uzak olmalı. Tut.
Gel sağ elini.
Arkadaşlar oyunu öğrendik. Şimdi bir eline bu kalkanı takıp diğer eline top alıyorlarmış. Böyle karşılıklı iki kişi oynuyormuş. Hadi. Evet, karşılıklı bir geçin, yakın oynayın bakalım oynanabiliyor mu?
Şimdi ben sana bunu atacağım, sen onu tutmaya çalışacaksın.
Ravza tutacak. Evet, oyunu tam anlamıyla çözdük.
Evet.
Ravza ufak bir aksaklık yaşadı ama Ravza biraz daha ya, güneş gelmesin gözüne. Evet, yakın olun, yakın oynayın, tamam mı?
Bir elinle bunu tutuyorsun, diğer elinle karşı tarafa topu atıyorsun.
Evet.
Karşı tarafa topu tutamazsan kaybediyorsun.
Hadi bakalım. Başlıyoruz. <laughs> Hafsa yavaş at.
Düzgün at, düzgün at. Düzgün at dedim gel ya.
<laughs>
O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun.
O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.